Sultan Gazi'yle, Esenyurt'la, Avcılar'la yürüyor SARIGÜL. SARIGÜL İstanbul. Huzurlu, mutlu günler diliyor. Hayırlı sabahlarınız olsun. Huzurlu, sağlıklı, mutlu günlerimize Sayın Başkanımız Sarıgül'ün teşekkür ediyor Sayın Başkanımız SARIGÜL. Sevgilerini, saygılarını sunuyor. Tüm hat çalışanlarına, şoför kardeşlerimize sofralarda olmanın huzurunu yaşıyor Sayın Başkanımız SARIGÜL.
altmış beş yıl.
Sevgiyle çıktık biz bu yollara. Bizden başka
Efendim son bir soru daha sormak istiyorum. Feshane'ye ziyaretinizde e, bir vatandaşa yumruk attığınıza dair iddialar var. Neler söylemek istersiniz?
Ee, şöyle, biz hiçbir vatandaşımızla negatif bir duruma düşmeyiz. Ama provokatörler olursa, tahrik etmeyenler olursa, iktidarın özel olarak görevlendirdiği insanlar olursa bunlar da bizi üzerler ve bunlar da bizi sıkıntıya sokarlar. Orada sadece bir itişme kakışma oldu. Kesinlikle öyle bir olay olmadı. Fakat yandaş medya bunu başka türlü vermeye çalışıyor. Bu da onların ne kadar heyecanlı olduğunu gösteriyor. Biz aynı zamanda pazar günü, biz pazar günü Eyüp Sultan'a gittiğimiz zaman da on beş yirmi arkadaş Kasımpaşa bölgesinden gelen aynı olayları tekrarladılar. Bundan sonra da benim bütün arkadaşlardan ricam bu tip provokatif eylemlere girişeceklerdir. Çünkü ben heyecanlarını anlıyorum. İstanbul'u kaybetmeye başladılar. İstanbul'daki enerjilerinin düşüktüğünü görüyorum. Türkiye'de enerjilerinin düştüğünü görüyorum. Mesela SARIGÜL on beş yıldır belediye başkanı. Sarıgül'le ilgili olarak hiçbir olay yoktu. SARIGÜL büyükşehir adayı oldu. yüzde otuzlu problem yoktu. otuz beşli problem yoktu. Ne zaman yüzde kırkı geçti e, oy oranı? Ondan sonra her türlü provokatif eyleme yapmaya başladılar. Bundan sonra da yapacaklar. Son yirmi gün içerisinde bize yumurta da atmaya çalışacaklar, kavgada çıkarmaya çalışacaklar. Her türlü agresif olayları biz e, iktidardan bekliyoruz. Aynı zamanda e, yolda bizi karşılayan arabalara trafik cezalarının da aşırı ölçüler içerisinde gelmeye başladığını gördük. Onu da yapmaya başladılar. O nedenle e, iktidarın heyecanını anlıyorum. İktidar şu anda İstanbul'u kaybetmekle, Türkiye'yi kaybetmekle çok başka bir noktada. Biz mesela Esenler en zayıf olduğumuz yer gibi gözüküyor. Esenler'de, Esenler'de çok yaklaştık ve muhteşem bir noktaya geldik Esenler'de. Bağcılar'da çok iyi bir noktadayız. Bayrampaşa'da çok iyi bir noktadayız. Fatih'te, Bahçelievler'de çok çok iyi bir noktadayız. İstanbul'un şu anda yirmi iki ilçesinde çok iyi bir noktadayız. O nedenle iktidar heyecanlanmaya başladı.
İktidar provokatif eylemler yapmaya başladı. Bu oyunlara gelmemeye çalışacağız. Ama bunu sorarken de dün Sayın Başbakan'ın mitinginde bir hırsız var diye pankart kaldıran vatandaşa nasıl yumruk atıldığını, nasıl o adamın karga tulumba dövüldüğünü, nasıl o adamın perişan edildiğini ortada kaldı ki Feshane'de hiç böyle bir şey olmadı. Bir tane yumruk atıldığına dair bir görüntü rica ediyorum. Evet, peki arkadaşlar.
Teşekkürler efendim, sağ olun.
Tüm Halep takımımıza birlikte beraber olalım. Aynı gururlanalım, gurur duyalım. Bizler de hep beraber olalım. Bugün takımda tekrar, tekrar on dokuz olmanın gururunu, mutluluğu.